Hey, hoş geldin. Hazırsan yepyeni bir soruyla daha karşındayım. Ben bir bahar müjdecisiyim. Evet, yanlış duymadın. Beni gördüğünde baharın geleceğini anlayabilirsin. Hem biliyor musun? Olduğum yeri bir halı gibi kaplayan bir bitkiyim ben. Özellikle beyaz çiçekli olan çeşidim ekili olduğu yeri bir örtü gibi sarar. Bir yeşil dünyanın içindeyim. Dünya üzerinde çok geniş bir coğrafi alanda yayılım gösteririm. Bitkimin ana vatanının Arabistan olduğu düşünülmektedir. Ama biliyor musun? Avrupa, Kuzey Asya ve Kuzey Amerika'da yüz kadar türüm var. Türkiye'de on yedi kadar türüm doğal olarak yetişir. Bu türlerimden bazıları Anadolu topraklarına özgü, yani endemik bitkilerdir. Var mı tahminin? Tanıdın mı beni? Çok yıllık bir bitkiyim ben. Yani yaşam sürem en az üç yıldır. Çok yıllık bitkiler ile ilgili sana küçük bilgiler verebilirim. Çok yıllık bitkiler birkaç yıl yaşayan otsu bitkilerden çok daha fazla yaşayan çalı ve ağaç gibi odunsu bitkilere kadar değişkenlik gösterirler. Biliyor musun? Ağaçlar da çok yıllık bitkilerdir. Tahmin edebileceğin gibi ağaçların yaşam süresi dört bin yıl gibi çok büyük olabilir. Ve son olarak tıpkı benim olduğum gibi çok yıllık bitkiler pek çok doğal yaşam ortamında baskın bitkiler olurlar. Hadi gel, biraz daha kendimden söz edeyim sana. Çiçeklerim salkım dizilişidir. Çiçeklerimin rengi beyaz, mavi ya da mor olabilir. Sana ilkbaharın müjdecisi olduğumu söylemiştim. Ben erken ilkbaharda çiçeklenirim. Yapraklarımı soracak olursan eğer, onlar da dip kısımlarda rozet şeklindedirler. Ee, ne diyorsun bakalım? Var mı tahminin? Yayılıcı bir bitkiyim ben. Yabani otların arasına bile rahatlıkla yetişebilirim. Uzun yıllar yaşayabilmek için her türlü ortama uyum sağlamalıyım çünkü. Hızlı gelişim gösterdiğim için bahçelerinizin güzel örtücüleri olabilirim ben. Arabiste derler bana. Hadi söyle, bildin mi beni? Yoksa bilemedin mi? Benim ben işte. Kaz teresidir adım. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım kendimi sana.